Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tane civciv şıngırdak yapımını paylaşacağım. İlk olarak sarı ipimle başlıyorum. Sihirli halkamın içine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğneyi yaptıktan sonra her bir ilmeğe çift batıyorum. Yani iki kere batıyorum ve sayımı on ikiye yükseltiyorum. bir, aynı yere bir daha batıyorum. iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki ve bu da son. bir, iki. Bu şekilde on iki tane sık iğnemi oluşturmuş oldum arkadaşlar. Şimdi hemen üçüncü sıraya geçiyorum. Bir tane tek batıyorum. Bir tane çift batıyorum. Bir tane tek, bir tane çift. Bir tane tek, bir tane çift, bir tane tek, bir tane çift. Bu şekilde on sekiz ilmek olana kadar aynı şekilde devam ediyorum. Evet, on sekiz ilmeğimizi tamamladık. Hemen on sekizinci ilmeğin dibinden işaretimi yerleştiriyorum. Tekrar bir üst sıraya geçiyoruz. Şimdi iki tane tek batacağım. Bir tane çift. Bir, iki. Hemen yanındakine çift batıyorum. Bir, iki, çift batıyorum. Bir, iki, çift batıyorum. Bir, iki, çift batıyorum. Bu şekilde işaretin olduğu kısma kadar iki sık iğne bir çift yapmaya devam ediyorum.
Bu şekilde iki sık iğne bir çiftimi tamamladım arkadaşlar. Şu anda yirmi dört tane ilmeğim var. Tekrar arttırmaya devam ediyorum. bir, iki ve üç. Çiftimi yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç. Çiftimi yapıyorum. bir, iki, üç. Çiftimi yapıyorum. İşaret ipine kadar aynı şekilde üç tane sık iğne, dördüncüyü çift olarak yapmaya devam ediyorum. Evet, bu şekilde yine üç sık iğne bir çiftimi tamamladım. Şu anda otuz tane ilmeğim var arkadaşlar. Tekrar arttırmaya devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Çiftimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Çiftimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Çiftimi yapıyorum. Yine işarete kadar dört sık iğne bir çift devam ediyorum. Bu şekilde dört sık iğne bir çiftimi de bitirdim. İşaretimin hemen yerini yukarıya alıyorum. Şu anda otuz altı tane ilmeğim var ve burada arttırmaları bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi otuz altı ilmek olarak işaretimi yukarıya aldım. Hiç eksiltme ya da arttırma yapmadan toplamda sekiz sıra düz olarak örmeye devam ediyorum. Hiçbir şekilde eksiltme ya da arttırma yapmıyoruz. Bu şekilde düz olarak örüyoruz. Yani düzden kastım her bir sık iğneye bir tane batarak sekiz turumuzu tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde sekiz sıra düzümüzü tamamladık. Şimdi sıra geldi gözlerimizi yerleştirmeye. Gözlerimiz altı milimetre siyah kilitli göz. Hemen düze geçtiğimiz sıranın, yani en son çiftten başlıyoruz. bir, iki ve üç. Üçüncü sıraya hemen gözümün bir tanesini yerleştiriyorum. Hemen yana doğru iki, dört ve altı. yedi yapalım. Şu şekilde iki gözün arasında yedi ilmek olacak şekilde gözlerimi sabitliyorum. Düze geçtikten sonra üçüncü sıra arkadaşlar. Hemen aralarında da yedi tane sık iğne var. Şimdi arkalarını yerleştirelim ve mühürleme işlemini yapalım.
Mühürleme işlemini yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde mühürlememi yaptım. Mühürlemeyi yaparken şu arkadaki siyah kısmı eritiyorum ve çakmağın arka kısmıyla bastırıyorum. Bunu size göstermek istemedim çünkü ekranda bazı videolarda var. Ekranda çok fazla şey oluyor. Şimdi sürpriz yumurtayı isterseniz bu şekilde yatay, kenarlarını silikon dolduracak şekilde, isterseniz de dikey olarak yerleştirebilirsiniz. Ben dikey olarak yerleştireceğim. Şimdi hep birlikte ilk sıra kapatmamızı yapalım. Sonra yerleştirmelerle devam edelim. Kapatmamızı yaparken tekrar sihirli halkadan, pardon, işaretten başlıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane sık iğne yapıyorum. Bir tane eksiltiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört. Tekrar eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar eksiltiyorum. Bu şekilde tekrar işaret ipinin olduğu noktaya kadar dört sık iğne bir eksiltme yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde dört sık iğne bir eksiltmemi yaptım. Şu anda otuz tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi hemen oyuncağımızın alt kısmına bir miktar silikon yerleştiriyorum. Daha sonra sürpriz yumurtamı koyuyorum ve şu şekilde kenar kısımlarından tekrar silikon doldurmaya devam ediyorum. Bu şekilde komple kenar kısımlarını silikonla dolduralım arkadaşlar. Sonra tekrar eksiltme kısmıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde topumuzu yerleştirdik. Kenarlarını da doldurduk. Biraz daha ördüğümüz zaman tekrar kenar kısmından destekleme yapabiliriz. Şimdi hemen eksiltmeye devam ediyorum. Yine işaretten başladım. bir, iki ve üç. üç tane sık iğne yapıyorum. Bir tane eksiltiyorum. bir, iki ve üç. Bir tane eksiltiyorum. bir, iki üç. Tekrar eksiltiyorum. Yine işaret kısmına kadar üç sık iğne bir eksiltme yaparak devam ediyorum. Evet arkadaşlar, üç sık iğne bir eksiltmemizi yaptık. Şu anda yirmi dört tane ilmeğimiz kaldı. Tekrar eksiltmelerimize devam ediyorum. bir, iki. iki tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Tekrar bir, iki. Eksiltiyorum. Devam ediyoruz aynı şekilde. bir, iki, eksiltiyorum. Bu şekilde iki sık iğne bir eksiltme yaparak yine işarete kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde iki sık iğne bir eksiltmemi de yaptım. Şu anda on sekiz tane ilmeğimiz var. on sekiz tane ilmek bir bebeğin tutması için yine de biraz fazla. O yüzden bir sıra daha tekrar bir eksiltme yapacağız. Fakat bir sık iğne bir eksiltme yaparsam çok fazla eksilecek arkadaşlar. O yüzden hemen şöyle bir, iki. iki tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. bir, iki. Bir tane eksiltiyorum. Bu şekilde toplam dört kere eksiltme yapıyorum. bir, iki, eksiltiyorum. bir, iki, eksiltiyorum. İşaret ipine gelmemiş oluyorum arkadaşlar. Daha sonrasını işaret ipine kadar her birine bir tane batarak örebilirsiniz. Şimdi sıra geldi düz sırayı tamamlamaya. Şu anda on dört tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi on dört ilmek olarak toplamda beş sıra düz olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde beş sıra düzümüzü tamamladım. Şimdi benim işaret ipim ön tarafta olduğu için hemen şu ek yerini arka tarafa doğru devam ettiriyorum. Yani işaretimi arka tarafa taşımış oluyorum. Çünkü gözlerin bulunduğu kısımdan ip yerlerinin belli olmasını istemiyorum. Eğer sizin gözleriniz arka taraftaysa hiçbir şekilde böyle bir çalışma yapmanıza gerek yok. Şimdi hemen mavi ipimi bu şekilde ilmekten geçiriyorum ve ipimin rengini değiştiriyorum.
Değiştirdikten sonra mavi ipimle, oh, koptu. Mavi ipimle bir sıra düz örüyorum arkadaşlar. Yani bir sıra desen vermesini istiyorum ve bir sıra düz olarak örüyorum. Bu arada sarı ipimizi kesinlikle koparmıyoruz çünkü tekrar devam edeceğiz. Şimdi hemen maviyle bir sırayı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir sıra maviyi tamamladım ve tekrar sarı ipime geçerek sarı ipimle devam etmeye başlıyorum. Şimdi burada yapmamız gereken şey arkadaşlar, istediğiniz kadar renk katabilirsiniz ama bizim tercihimiz şu an için sadece mavi ve turuncu ile çalışmak. Hemen ipimi bağladım tekrar. Sadece bir sıra mavi ile öreceğim. O yüzden bu aşamada mavi ipi kesebilirsiniz. Şimdi mavi ipi yaptıktan sonra tekrar sarıyla beş sıra daha örüyorum. Hemen beş sıra daha sarıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde beş sıra sarıyla ipimi tamamladım. Şimdi hemen turuncu ipimi bağlıyorum. Evet, turuncu ipimi bağladıktan sonra tekrar sarı ipimi kesmiyorum. Ve bir sırada turuncu ipimle örmeye devam ediyorum. Hemen bir sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde turuncu ipimizle bir sıra daha ördükten sonra hemen tekrar sarı ipimizi geçiyoruz. Turuncu ipimizi artık burada kesebiliriz arkadaşlar. Daha sonra renklendirmelerimiz bittiğine göre en son Tekrar sarı ipimize yedi tur boyunca on dört ilmek sapımız var. on dört ilmeğimizi örüyoruz arkadaşlar. Hemen yedi tur boyunca sap kısmını örüyoruz. Bir diğer aşamalarıyla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde düz sıramızı tamamladık. Şimdi tekrar <clears throat> eksiltme kısmıyla devam edeceğiz. Arka kısımdan başlıyorum. on dört tane ilmeğim var. Arka arkaya yedi kere eksiltme yapacağım. Birinci eksiltme, ikinci eksiltme, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve son olarak bu da yedinci. Şimdi bu kısımda arkadaşlar belirli bir miktarda ip bırakıyorum ve kesiyorum. Eğer şurada boşluk kaldıysa az miktarda silikonu cımbızla ya da küçük bir aparatla bu şekilde içine iyice yerleştirebilirsiniz. Çünkü bu kısmının boş durması hiç hoş olmayacak. Hemen bu şekilde iyice doldurduk arkadaşlar. Şimdi bu kalan ipi hemen iğnemize takıyoruz. İğneye taktıktan sonra şu şekilde kalan yedi tane ilmeğin dış tarafından tel yapar gibi hiç sıkmadan, çekmeden toplamaya başlıyoruz. Sadece dıştaki yedi taneyi alıyoruz arkadaşlar. Geri kalanları o şekilde kalacak. İç kısımdakileri bırakıyorum. Evet. Bu şekilde yedi taneyi toplamış olduk. Şimdi burada yapmamız gereken şu şekilde ipimi tutuyorum ve sımsıkı çekiyorum. Bu şekilde sihirli halkanın başlangıcı gibi bir görüntü alıyor arkadaşlar. Hemen buradan küçücük bir düğüm atacağım. Bu şekilde ve orta kısımdan batarak olabildiğince uzak bir yerden çıkacağım.
Evet. Şimdi ipimizi kesebiliriz. Gövde kısmını bu şekilde hazırlamış olduk arkadaşlar. Şimdi sıra geldi fiyonguna ve gaga kısmına. Gaga kısmı için turuncu ipimizi alıyorum. Ve sihirli halkamızla başlıyorum. Sihirli halkamızın içine bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra hepsine çift batıyorum ve ilmek sayısını on ikiye yükseltiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet, bu şekilde on iki ilmeği oluşturduk arkadaşlar. Tekrar arttırmaya devam ediyorum. bir ve iki. Bir tane çift yapıyorum. Yani iki tane sık iğne yaptım. Bir tane çift yapıyorum. bir, iki, ikinci çift yapıyorum. bir, iki, üçüncü çift yapıyorum. bir, iki ve dördüncü çifti de yapıyorum. Buradaki en son ilmeğe batıyorum ve ilmek kaydırma yaparak bu şekilde ağız kısmını, gaga kısmını da hazırlamış oluyorum arkadaşlar. Hemen ipimi ilmekten çıkartıyorum. Bunu bir kenara kaldıralım. Mavi ipimizi alalım ve papyon yapımıyla, pardon fiyonk yapımıyla devam edelim. Fiyongu yaparken arkadaşlar sihirli halkanın üzerine yapacağız. Hemen bu şekilde tekrar sihirli halkamızı oluşturduk. Bağlamayı yaptık. Şimdi bağlamayı yaptıktan sonra hemen iki tane zincir çekiyorum. İlmek aldım tığımın üstüne. bir, iki, üç. Üçlü trabzan yapıyorum. Yani üç kere de çıkartıyorum. İlmeği aldım. İlk birinciyi çıkartıyorum. İkinciyi çıkartıyorum.
Ve üçüncüyü çıkartıyorum. İki tane üçlü trabzan oldu. bir, iki, üç. Üç tane üçlü trabzan oldu. bir, iki, üç. Ve dört tane üçlü trabzanı sihirli halkanın içine yaptım arkadaşlar. Hemen bir, iki ve üç. üç tane sık iğne yaptım. Pardon, zincir çektim ve halkaya sabitlemiş oldum. Bu papyonun yani fiyongun bir kısmı. Şimdi geçelim diğer kısmına. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Yine sihirli halkam burada duruyor. Sihirli halkamın içine bir, üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç ve son olarak bu da dört. Hemen bir, iki ve üç. üç tane zincir çekiyorum ve bu kısma sabitliyorum. Bu şekilde fiyongun örülüş kısmını hallettik arkadaşlar. Şimdi sıra geldi birleştirmeye. Sihirli halkada nasıl ipi çektiğimiz zaman halkamız oluşuyor. Bunda da aynı şekilde ipimizi çekiyorum. Bu şekilde fiyongu oluşturmuş oluyorum. Şimdi hemen biraz uzunca bir ip kesiyorum. Buradan hemen ilmeğimizi çıkartalım. Çıkarttıktan sonra buradaki iki ipi tutarak orta kısmına sıkıca sarıyorum. Bu şekilde fiyongu da oluşturmuş oldum arkadaşlar. Şimdi hemen uzun ipimize iğnemize takalım. Ve şu kısa ipin üstünde kalacak, yani altında kalacak şekilde şöyle içinden geçirerek düğümümüzü atalım. Hem o ipi bağlamış olalım hem de iplerimizi sağlamlaştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi dikiş kısımlarına. Evet arkadaşlar, dikişimizi yaparken bu şekilde papyonumuzu buraya sabitliyoruz ve orta kısmından kafamıza dikiyoruz.
Şöyle hemen öylesine bir sabitleyeyim dedim. Evet. Bu şekilde bunu bu kısma dikeceğiz. Şimdi hemen ağız kısmıyla devam edelim. Ağız kısmı şu şekilde hazırlamıştık. Hemen tekrar iğnemize takalım. İğnemize taktıktan sonra arkadaşlar şu şekilde ikiye katlıyorum. Katladıktan sonra hemen bu uçtan ilk ilmeklerden birleştiriyorum. Daha sonra diğer uca geçeceğim. Diğer uca geçerken şu şekilde ilmek aralarından yürüterek geçebilirsiniz. O kısımdan zaten dikiş yapacağız. Evet. Geldik buradaki uç kısmına arkadaşlar. Burada da aynı şekilde iki uçtan birleştiriyorum. Evet. Bu şekilde ağız kısmını oluşturmuş oldum. Şimdi hemen bir, iki. Gözün ikinci sırasına ağız kısmını şu şekilde içeriden sabitliyorum. Tam ortayı baz alıyorum ve bu şekilde hazırlamış oluyorum. Şimdi arkadaşlar gagayı dikerken yapmanız gereken şey şu alt kısımlardan dikmeniz gerekiyor. Papyonu şu aradan dikebilirsiniz ama gagayı kesinlikle şu alt kısımdan dikeceğiz. Şimdi hemen dikişini tamamlayalım. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde dikişlerimizi tamamladık. Bir oyuncağımızın da sonuna geldik. <laughs> Gayet güzel oldu. İsterseniz içinde şıngırdak topları var hazır. Onlardan da kullanabilirsiniz. Benim sürpriz yumurtanın içini kullanmamın sebebi arkadaşlar daha yoğun bir ses gelmesi. Çünkü diğerlerini kullandığınız zaman silikonla baskı yaptığı zaman ister istemez içindeki ses miktarı azalıyor. Bu şekilde tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.